2, 1, kayıt. Selamun aleyküm. Del Patron'a gidiyoruz. Vallahi ne olur bilmiyorum. Sayende görürüz herhalde. İlk önce şu Del Patron'dan şu arabayı alalım da. Ben de şu an videodayım. Seninle birlikte hareket. Deneriz deneriz. İlk önce şu arabayı alalım abicim be. İlk şu arabayı alalım. YouTube ya. Rahat olun, abonem yok. O yüzden istediğiniz gibi takılabilirsiniz. Malikaneden arabayı alıyoruz. Ufak bir route. Sonra o dediğin yere de bakarız şimdi. Mito'da baktım. Bayağı göz gözü görmüyordu o fırtınanın olduğu yer. Haberiniz olsun. O fırtına herhalde orada büyüyor. Başka atlayan mı var göremedim bu arada ya. Oğlum bu arada malikane biraz uzak atlamış. Oo, adam kaynıyor lan burası, silah alın. Oğlum bizim adamın arabaya ben binemedim. Aga kesin doğrayın hepsini. Bas bas basın gazı, siz basın, ben de koşuyorum. Garaja doğru girek gidin. Garaj doludur, dikkat edin kendinize. Bak ya, adam bana yazdı ya. Kankam başka adamlar da var, bana ateş etme. Abi osursalar öleceğim. Arabayı alın kaçın direkt. Kanka garajdan arabayı alamıyor musunuz? Kaç, çık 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 çık, ben geliyorum. Kanka şimdi beni alın. Ben de yakınım size. Çok iyi. Bizi taramadan hemen gidelim buradan. Bas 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 bas. Aslanım benim be. Şimdi fırtınaya gidebilirsin işte. Oğlum inşallah ölmeyiz oradan ha. Aynen aynen topuk. Baba bizim arabayı tarıyorlar. Aa, çaldık oğlum. Abi sonunda ya. Ulan 2 numarayı kaybettik ama o da gelecekti kardeşim bizle beraber. Ne yapıyorsun şimdi? Fırtınaya gidiyoruz değil mi şu an? Gidiyoruz, tamam. Fırtınadan önce ufak bir yerde bir route yapalım mı? Benim can çok kötü be. Dikkat edin dolu olmasın ama. Tamam araba. Abi o araç için neler yapıyorlar sen bir bil. İnşallah kovalamazlar bizi. Ulan ben buradan çıkamıyorum. Ta oraya mı döneceğiz illa? Arabayı çaldık, güzel. Bundan sonra fırtına abi, tamam mı?
Evet be sen buldun güzel bir şeyler. Aynen ölüyorlar gerçekten.
Bandaj atabilirim.
Abi çok iyi olur. Çünkü hiçbir şeyim yok ya. Nerede? Eyvallah dostum ya.
Kademeler neresi?
Ben taçtayım ya.
Kaç kaç.
Vallahi daha 4 müydü 5 miydi neydi? Bu video ayağına çok fena düştüm ben.
Buraya M16 attım.
I got supplies.
Ben de AKM var, hiç olmayan alsın.
MK var.
I got supplies. I got supplies.
Hiç silah olmayan var mı? Bir numara senin silah ne var?
Ben mi?
Sende var. Şeyde yok o zaman. 4'te yok.
Ben de AKL M162 var.
Okey. Buraya çıktım inebiliyor muyuz? Şu pompalı yatıp mutantı mı alsak? Yok ya, M16 daha iyi ama mermisi yok ya.
Buraya M162 attım.
Yine ufak tefek takılmalar var.
I got supplies. I got supplies.
Fırtına hala olduğu gibi duruyor değil mi? Bir sıkıntı yok. Aynen. Bot var.
Hadi gidelim. Benim silahlarım
Bir yerde mi? Yok, bir numaranın sesiymiş.
Let's go. Let's go.
Gidelim mi?
yani.
İyi, gidelim abi. Arabaya doğru yanaşın. Arabanın anahtarını üstüne bırakmayın. Sonra sıkıntı oluyor. Çalıyor vicdansızlar biliyorsunuz. Kas yelek bir AKM var elimde. Başka da bir şey yok.
Bende 1094 AK var.
Win 94'ün de bilgisini vereyim bu arada. Berbat bir silah. En az 3 aha bot atıyor. En az 3-4 atışta yani. Birini vurabiliyorsun. Arabayı mı çalıyor? Ha, bir numara. Abi bir tane bot geliyor sana.
O kar 98'i getirmiş kankam bana.
Bu, bak bende yine takılma var ya.
Buraya 1094'e attım.
M16'da mermi olmadığı için alabiliriz ya. Mecburiyetten yani. Yoksa Win 94'te oynamak istemiyorum yani.
Bir numara sende ne var? 1094.
Karlı AK var. Ay, aynen karlı AK var.
Aldım. Bir araba geldi.
Araba geldi.
Hani bizi kovalıyorlar.
Araba
Beyler arabayı çaldıracağız galiba.
gitti.
Gidelim.
Gitti. Gitti.
Devam et.
Adamları tutacağım mı? Direkt arabaya sıkarım.
Bizi arıyorlardır ya. Arabayı aldık ya. Fırtınaya gidelim direkt abi.
Bence oraya çok adam gidiyor. Gitmeye gerek yok.
Kanka bir gösterelim orayı da be. Ne olduğunu görsün insanlar ya. Zaten kimse kimseyi görmüyor. Kolay kolay ölmeyiz ya.
Şey, arabayı sürsenize 2 dakika, ben bir mobil veriye geçeceğim. Kasıyor.
Ay, aldım. Bir dakika işaretlemeyi unutmuşum orayı. Köpek gibi kasıyor biliyorum ya. Oyun oynatmadı bize ya. Allah kahretsin ya.
Salsana kanka bana arabayı.
Tamam mısın? Tepede vereyim ben seni. Biraz da ben kullanayım tabii. Araba fena kaçıyor aga ya. Buyur.
Bin.
4 numara binmedi. O da sürecekmiş. Gel sen de sür tamam. Şimdi hepimizin tabii sürmesi lazım. Fırtınaya tam yaklaşmayalım bu arada. Belki tehlikeli bir şeydir. Çünkü rutumuz da tam değil. Ağrı kesici yok ki bende.
Tamam, iki tane attı da birisini sana veririm.
Uçak sesi mi araba sesi mi çözemedim şu an ya.
Ben de yok ses.
Sen de mi süreceksin? <laughs> Tamam dönüşte al sür sen de sür al.
Al sür. Turboyla gitme.
Bu arabaya bak biraz hasar vermişiz. Düzgün kullanalım aynen. Ben de farkında olmadan turboladım.
Ya burada bir şey yok, sadece göz gözü görmüyor. Başka bir şey yok.
Gösterelim insanlara bir ya.
Bu yoldan direkt yapıştır gidelim ya. Ama şu anda turboyla git.
Burası mı fırtınanın olduğu yer? İlerisi ya. Dur bir gidelim dur.
Marked a location.
Ben bir deneyeceğim şansımı oraya. Evet, fırtınanın tam ortasındayız abi.
Almışlar bunu. İşaret şeyi.
Ciddi misin? Nereden buldun?
Drop'a atmışlardı.
Aa, gördüm aynı. Fırtınanın tam
Ama Miramar malzeme sandığı falan diyor.
fırtına durmadan ilerliyor bu arada. Yine tam ortasındayım.
Şey diyeceğim, AVM çıkarsa bana salsana.
Ateş var.
Geri gel, geri gel.
Oo, pinge bak. Deli gibi ping var. Geri attı beni. Bir tane daha mı adam var?
Hemen ben mobil veriye
Bu bil daha kötü ya.
gel. Şu an daha iyi.
Tam fırtınanın ortasındayız.
En sevdiğim o. Arabayı keşke kenara çekseydin.
Alayım geri.
Çok ortada. Şu araya falan çekersin.
Watch out.
Alan verdi bu arada. Burada daha fazla çok da takılamayız yani.
AVM salarsan şu atacağım.
Bir dakika.
İnşallah şunun üstüne atmaz.
Atacak mısın?
Watch out.
Atamazsın şu an, alan dışıyız. Alana gidelim. Ha, gelmiş bir şey bile. Karı kimse almıyorsa
Groza istemiyorsunuz.
ben alayım onu. Madem kimse istemiyor.
Groza'yı mı?
Aldım. Kimse almıyorsa.
İstemiyorsanız ben alırım. Ben Groza'yı oynayabiliyorum.
Aldım ya artık.
Aa.
Üstteki drop'tan AVM'yi aldınız zaten. Tamamız ya.
Bana bir dürbün lazım.
Bende de hiç yok. Ben hiç root yapmadım ya.
Ben ne yapmadım.
Çok az bir root yapalım mı? Ya da alanda mı yapalım? Alan da çok uzak be arkadaş.
Şuraya bir bakalım, şuraya bir bakalım. Benzin alalım bir.
Aynen. Alan 1500 metre yani, öyle az değil. Aha, bot geldi. Bu arada benzin buldum. Bu bana mı sıkıyor? Evet.
Hiç oynayamıyorum ya.
Kınık sende 4x var.
Evet.
Nasıl dürbün yok diyorum. Adamda 4x var, dürbün yok bende diyor ya.
Şimdi bulmuştur belki.
Şey, evin içine girince bu arada ses gidiyor.
Ha aynen. Geliyorum abi.
Fall back to safe zone.
İçeride olan adam bulmamız lazım şu anda.
<laughs>
Yoldan doğru sür, yoldan doğru. Arabayı vurunca cana gidiyor.
Arabanın benzini bu arada bayağı full ya. Benzini boşuna aldım gibi.
Uçamaz basarsın. Eğer patlamazsa oyun kadar sonuna kadar.
Aa tarıyorlar bizi.
Atıyorlar. Tepe.
Bas gaza bas gaza. Gaza bas gaza. Ha şimdi dur.
Kanka çok kötü yerde durdu. Durma, dürbün yok.
Doğru söylüyorsun. Bas gidelim ya. Arabanın canı iyice bitti ya.
Çok kötü yerde durdu.
Buradan da karla sıkıyorlar. Alana gidelim ya. 12. Bas bas bas.
Hala yanımıza düşüyor mermi.
Aynen. Yola gir yola.
Yoldan doğru.
Turbola.
Otomatik sürpriz'i kadar salak bir şey yok ya. Onun yüzünden adamları bulamadım.
Deli gibi takılıyor.
Tepeye çıkalım.
Watch out. Watch out.
Bu adamlar sonuçta gelecek bizim bu tarafa doğru. Buraya da bakalım ha.
Ulan son anda arabayı saklayalım ya, böyle olmaz.
Mini var burada. Şurada mini var.
Marked a location.
Ben de SKS var abi, alan az.
SKS kötü ya. Mini daha güzel.
Ben de SKS'yi daha çok istiyorum.
Sekiyor. O yüzden ben sevmiyorum SKS.
O da sekiyor. Şimdi bu lavuklar peşimize gelirler birazdan. Hazırlıklı olun.
İnşallah.
Gelecek gelecek. Çok kötü kasıyor. Ben oynayamıyorum zaten. Benden hiçbir şey beklemiyorum.
Eyvallah.
Oo, kötü donuyor. Yani şunu da yapabiliriz yani arabayı şey yapabiliriz. Kullanabiliriz. Kullanabiliriz derken yani ortaya bırakırız. Millet gelecek ya. Almaya çalışırken vururuz onları.
Bunlar gelecek mi acaba bizim bu tarafa doğru?
Evet.
Belki altımızdaki yoldan geçebilirler.
O da olur. Aha ateş var.
Aa.
Ben size gelecekler dedim ama.
Yok onlar değil, başkası.
Ekmek çıktı abi.
Marked a location.
Artık bu saatten sonra çatışacağız yani. Aa, alan verdi. Tekrar arabaya binmemiz lazım. Yine uzak yere verdi çünkü. Çıkaramadım bu arabayı. Bağlantısı gitti garibin. Ulan. Hayda. Direksiyonda olmasaydı götürürdüm ya. Abi mecbur git. Bak ya arabayı almadan gidiyoruz ya. Bu çocuğun bağlantısı gitti diye. Alana git alana, yapacak bir şey yok. Gelirse artık gideriz, ne yapayım. Bu saatte mi abi? Emin misin? 500 metre olduğu için koşalım ya, sıkıntı yok. Sağına soluna bak düzenli. Günahını almayalım. Ya yapacak bir şey yok. Ya direksiyonda kalmasaydı ben onu götürürdüm de. Yolun başında sanki adam var ya. O yüzden daha hızlı.
Kanalın ismi benim adım. CihanUzunok yine. Deneme kanalı bu. Yani şu an denemedeyim. Tutarsa devam ederiz, ne diyeyim. Aynı oyuncu ismimle aynı. Devam et. Alanı biraz ortala. Şöyle düzgün bir yere kavralım. Şu solda araba mı var ya?
Enemies ahead.
Aga buggy var şu tepede de sanki.
Alo.
Geldin mi? Geldin mi?
Şey geldim de benim araba bak olmuş. Bak.
Lan direksiyonda olmasa seni götürecektik de.
Aa düzeldi. Aa geliyorum. Ya, no, internetim normal gözüküyor. 50 pingim var ama şey normal.
Sorun var sorun. Seninle alakası yok. Sorun var. Neyse biz bro
Bu araba da yanıyor şu anda.
Help!
drop düştü lan. O zaman bu tarafa gidelim. Ne diyor? Bir daha yaz bakayım. Ne oldu? Niye geleyim? Sen gel.
Marked a location.
Drop'a mı gitmek istiyorsun? Ben drop'u kesmeyi düşünüyordum ya. Neyle keseceksek?
Bence bu oyun yine gider.
Ya inşallah. 10, 11 kişiden 3'ü biziz zaten. O, 8 var. Solda bir tane jip var.
Hemen cam basıp yanınıza doğru geliyorum ben.
Bitir abi arabayı. O arabayla birinci olursak var ya ilk bunu yapan adamlar oluruz. Yani de alan terse vardı 4 numara.
Yok. Bu arabayı atacağım, patlatacağım ben.
Son
Bu araba patlayacak çünkü canı çok az.
patlatmazsın ya, ben sana güveniyorum. 4 numara git al drop'unu gel hadi. Alan tersimize verdi çünkü. Aha bir geldi lan. Ben o arabayı patlattırmam sana ya.
Ben
Geldim yanındayım. Yürü, duman atıyor.
dedim ya patlayacak araba diye.
Patlamaz patlamaz. Turbolama arabayı. Yavaş git. Yer, al yine
Alana kadar gider bu.
gider gider. 4'ü aldın mı şu drop'unu? Hadi oğlum ya. AVM bulmuşlar. Nereden biliyorsun?
Kar 98 falan atmışlardı.
Ben aldın mı kar 98'i peki?
Onda vardı.
Ulan ben alsaydım keşke ben.
Boş ver sen SKS kullan.
Neyse, neyse dürbün yok zaten.
3 keskin o. 3 tane şey olmaz AMK. Bir tane de şey olsun.
Devam devam devam. Benzin az ya. Ulan bu arabayla birinci olursak var ya.
Bu evlerde duralım. Yok yok bırakalım arabayı patlarız. Direkt patlarız.
Şu an getirdik canım.
Ne gidelim.
Arabayı kullanma zamanı ya. Ulan daha yeni. Aha bomba yedik. Kim patlattı arabayı?
Bizim arkadaş bak.
Oğlum niye patlatıyorsun? Bana o arabayla birincilik getirecektim ya. Şimdi ben de seni patlatayım mı? Yok ya hiç dinlemiyorlar yok. Tam, tamam oğlum arabayı kullanmayacaktık zaten.
Kullanmayacaktık zaten abi.
O arabayı kullanacaktık. Yani kullanacaktık derken
Canı azdı adamlar bizi patlatırdı.
yok yok arabayı biz kullanmayacaktık. Arabaya insanlar gelecekti ya binmek için.
Zaten duman tutuyor. Hayır bilmeyeceklerdi.
Binerler binerler. Oğlum 4 numara çekil. 4 numara. Arabayı kullanabilirdik de işte. Alan güzel daraldı bu arada. Yine bize daraldı. Çok iyi.
Arkamızdaki tepeyi alalım.
Ev neyse iyi tamam. Ulan ben hala skupsuzum ya ama nerede abi?
Araba.
Gördüm gidiyor ve patlamak üzere.
Arkalamaya gidiyorum.
Arabanın yanındalar hala.
Bize bakıyor.
Bir dakika yan taraftan da ateş eden var.
Arkalıyorum ben onu.
Bunlar da bizi arkalayacak yoksa. 4 yer değiştir.
Marked a location.
Aha
Aldım bir.
bir numara yanındayım rahat ol.
Bir dakika bomba atıyorum.
At at.
Nereden tarıyorsun? Güzel tarıyor. Sis attılar. Oğlum ekmek hırsızısınız siz ya. <laughs>
6x ve 8x var burada. AVM vardı. AVM mermilerini aldım.
Sen bize bir şey bırakmadın ya. Şu AVM'yi alalım da iki tane atarız.
AVM mermilerini ben aldım.
Ben de aldım ben de. Güzel. Sorry. Şu nereye gidelim? Tam alanın ortasında kaldık çünkü.
Burası iyi, burası iyi. Kalın burada.
Ama burada cover alacak yer yok.
Hem buraya şu arabayı patlatacağım ben.
Oğlum derdiniz ne ya?
Arabayı cover yaparız. Arabayı patlatırlarsa biz de öldürürüz.
Yok o değil, ortada kaldık ya. Diğer araba da kötü.
Tamam mı?
Al sıkıyorlar.
Atıyor karşımız.
Alan yine bizde. 3'e 300.
Bir baygın.
Evet.
Watch out!
Şuradaydı.
6x. Hadi hiçbir şey göremiyorum ya.
Şey dürbünlerde şey vardı ya hani böyle takıla takıla piksel piksel gidiyordu. O sorunu çözmüşler.
Hmm, ha- ben de hiçbir şey. Aa sağdan sıkıyor. Gelse deme ya.
O da baygın. Arkadaşıydı galiba diğerinin.
O öldü. O öldü öldü.
Yo, o tekmiş. Birisinin adam burada.
Watch out!
Bomba atıyor mu oraya?
Buraya bomba gidiyor mu?
Çok güzel de gitti hatta. 10 baygın vermedi. Bunlar bize gelecek mecburen. Biraz geri çekelim, biraz geri çekelim. Çok dip dibeyiz adamlarla. Bana geleceksiniz mi?
Bir bomba da var.
3 numara sen çok ortadasın.
Aynen ya. Bomba atayım diye yaptım ya. 3'e 2'yiz.
Ben kasmaktan oynayamıyorum ama her şeyi de çektim abi.
Onlar bizden baygın verip gelmeye çalışacaklar ama ne yapamayacaklar büyük ihtimalle.
Notu alalım ya. Yine alan bizde.
Adamı gördüm.
Yön.
Marked a location.
Buradalar.
Duvarın arkasında o zaman.
Baygın. Ben rush'tayım.
Toplu yapmamız lazım. Basın.
Ben bastım.
Tamam, 4 de bastı.
Easy game.
Helal. Çok basit bir oyun oldu. Bir mermi atmadım. Eline koluna sağlık herkesin. İşte kum fırtınasıydı. Minimalde hepsini yaptık. Kaydı burada bitiriyorum. Biraz daha aksın. 28 saniyede müzik çalacağım anasını satayım. Diyeceğim. Aa, açamadık. Neyse. Burada.